Bana ne? Beni ilgilendirmiyor. Tam böyle konuşacak başka bir şey de yok. Ben anlamadım. Yani şeyde Instagram'da o kadar konuşuyoruz, ediyoruz. Yüz yüze geliyoruz. Bana sadece para konusu açıyor. Böyle saçma sapan muhabbetler falan. Neyse abi, geldi kahveler. Bakın o kadar masada şöyle param var, böyle param var muhabbeti yapan çocuk. Ne dedi biliyor musunuz? Hesabı nasıl yaparız ya? Yarı yarıya mı öderiz? Böyle bir şey sorulmaz, anladın mı? Ayıp. Ayıp. Hani hiç öğretmediler mi sana? Lanet olsun. Dedim herkes kendininkini öder işte dedim. Çünkü yarı yarıya olunca onun söylediği kahve daha pahalı. Yani benim yine kendi kahvemden daha pahalı bir fiyata denk geliyordu. Bakın hesap ödemesini de beklemiyorum. Tamam, ben zaten kendi kahvemi kendim öderim. Ki kimseye de hesap ödetmeyi sevmem ben. Ama yani manası neydi mesela bunu sorarken ne düşündün? Bir de daha içiyoruz hani, anladın mı? Yeni gelmiş, yeni gelir gelmez. Bunu sordu bana ya, rezilsin, rezil, öl. Abi bak, madem bu kadar zenginsin, bak yine aynı şeyi söyletiyor bana. İnsan bir parfüm alır, <laughs> anladın mı? Çocuk bok kokuyor. Yemin ederim masaya oturduğumuzdan böyle bir ekşi ekşi bir koku geliyor, tamam mı? Zaten sarıldığımızda da hafif almıştım ama şey düşünüyorum, hayır ya çocuktan gelmiyor.
We got a burger today. Fresh bite for
Hayır. Kendimi böyle gelmediğine inandırmaya çalışıyorum. Hani iğrenç bir ekşi ekşi böyle bir ter kokusu var ama ben hala çocuktan gelmediğine inandırmaya çalışıyorum kendime.
Are you
Ya böyle diyorum ki hani şuradan geliyor, şuradan geliyor falan filan. Sonra diyorum, döndüm çocuğa dedim ki ya dedim, bir koku var hani alıyor musun?
They went to work today. Yeah, I honestly feel like because I have my name on DoorDash as pregnant woman, so I feel like they be like me.
Yo dedi, ben bir şey almıyorum. Zaten ne sohbet açabildiği var, ne böyle bir konuyu konuşabildiği var.
Look at that.
Hiçbir şey bilmiyor çocuk. Mal mal böyle bakıyor suratıma. Telefonla falan ilgilenmeye başladım artık ben. Çünkü sıkıldım yani, anlıyor musun? Çocuk da anladı sıkıldığımı. İşte dedi kahveni dedi içince dedi şuraya şuraya gidelim dedi. İşte mağaza gezelim falan dedi. Dedim tamam.
I don't know why I don't eat burgers every day.
Ama ben hani vakit geçsin artık eve gideyim diye dua ediyorum.
Wow.
Neyse arkadaşlar, ondan sonra